Tesadüf diye bir şey yoktur. Olması gereken olur. Aşkım kitabın kapağına bayıldım. Bütün bunların yaşanması gerekiyordu ve oldu. Kitabın ilk resmi okuyucusu sensin. Okuduktan sonra hemen beni ara. Biliyorum. Bitir bitmez arayacağım seni. ateş suya düştü. Ama ne su buharı oldu, ne de ateş söndü. Alevleri tüm şehri sardı. Bilmezdim bu derdin seni yolundan, benim solumdan edeceğini.